Aktivitelerimiz artarak devam etti, hizmetlerimiz. Tabii bütün muhtarlarımız, bütün istekleri, bütün talep.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Siirt bizim de öteden beri çok önem verdiğimiz, değer verdiğimiz hem medeniyet birikimiyle hem kültürel birikimiyle diyanet hizmetleri, eğitim hizmetleri, diyanet özellikle Kur'an kursları, camilerimizdeki cami dersleri açısından Siirt'te yaşayan insanlarımızın manevi hayatına elimizden geldiği kadar destek olmaya gayret ediyoruz. Müftümüz, il müftümüz, ilçe müftülerimiz, bütün imamlarımız her toplantımızda derdimiz milli ve manevi değerlerimizi nasıl canlı tutabiliriz? Gençlerimizi, çocuklarımızı, ailelerimizi, değerlerimizi, evrensel değerlere uygun nasıl yetiştirebiliriz? Onun gayreti içerisindeyiz. İşte burada bulunuşumuz da bu çalışmalara biraz destek vermek, yerinde görmek, icazet merasimlerine katılmak, görevlerimizle şehirde, köyde, mezrada görev yapan bütün hocalarımızla bir araya gelmek, onları dinlemek, onlara nasihatlerde bulunmak, milletimizin manevi hayatına nasıl katkı sağlayabiliriz? Bunu daha iyi noktalara nasıl getirebiliriz? İl buluşmalarımızdaki amacımız budur. Elhamdülillah çok bizi mutlu eden geri dönüşümler alıyoruz bu ziyaretlerimizde. Milletimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Allah hepimizi samimiyetten ayırmasın. Heyecan, ihlas, samimiyet olduğu zaman ona göre amelimizi Cenab-ı Hak yaratıyor. Ameller niyetlere göredir. Hadisi şerifinden hareketle. Bütün çalışan insanlarımız hangi konumda olursa olsun halka hizmet, hakka hizmettir düsturu doğrultusunda gayret ediyoruz. Allah yar yardımcımız olsun. Çok teşekkür ederim.